Yüz tanıma sistemleri, teknolojinin güvencesiyle geleceğe adım atın. Güler Güvenlik olarak, en son teknolojiye sahip yüz tanıma sistemlerimizle güvenliğinizi bir üst seviyeye taşıyoruz. Modern yaşamın getirdiği güvenlik ihtiyaçlarına yanıt veren çözümlerimiz, hem işletmelerinizde hem de özel yaşam alanlarınızda maksimum koruma sağlar. Yüksek doğruluk oranları ve hızlı tanıma özellikleri sayesinde yetkisiz erişimleri anında tespit eder ve güvenliğinizi kesintisiz bir şekilde sağlar. Yüz tanıma teknolojimiz, kullanıcı dostu arayüzü ve entegre edilebilir yapısıyla her türlü ortamda sorunsuz çalışır. İster ofisinizin giriş kapısında, ister depolarınızda ya da özel alanlarınızda olsun, Güler Güvenlik'in çözümleriyle kontrol sizde. Veri güvenliğine verdiğimiz önem sayesinde kişisel bilgileriniz güvende ve gizli kalır. Müşteri memnuniyetini ön planda tutarak sunduğumuz hizmetlerimiz, profesyonel ekibimiz tarafından titizlikle uygulanır. Kurulumdan bakımına kadar her aşamada yanınızda olan Güler Güvenlik, güvenlik ihtiyaçlarınıza özel çözümler sunar. Yüz tanıma sistemlerimizle tanışın ve güvenliğinizde devrim yaratın. Geleceğin güvenliğini bugün yaşayın.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.